Aşırı aktif mesane, diğer bir deyişle huzursuz mesanede idrar torbası istemsiz sürekli kasılmaktadır. Bunun sebepleri ortadan kaldırılmasına rağmen ya da antikolinerjik dediğimiz ya da diğer ilaçlarla tedavi etmemize rağmen dirençli olan olgularda önerilen, kılavuzların önerdiği tedavi şekli idrar torbası içerisine kamera ile girerek botoks uygulaması yapılmasıdır. Botoks uygulaması ile idrar torbasını oluşturan kas sakinleştirilmekte ve sessiz bir hale gelmektedir. 6 ila 2 yıla kadar etkisi devam edebilmektedir. Bazı hastalarda tekrarlayan tedavilere ihtiyaç olurken bazı hastalarımız ek tedavi ihtiyacının kalmadığını bize belirtmektedirler.